Milyarlarca dolar olaya oyun yapamayan firma Amazon'un beceriksizliği diye bir video varmış. Onu izleyelim.
Düşünün abi, dünyalara bedel.
Enis Kirazoğlu atmış.
Para üstüne para basıyor ve oyun işine girmeye karar veriyor.
Aleykümselam.
Ve
Amazon oyun işine girmiş. Bakalım, hiç bilmiyorum, izlemedim.
sekiz yıldır bu işte olmasına rağmen hiçbir şeyi beceremiyor. Para var, imkan var, süre var ancak sonuç yok. Kim bu şirket? Amazon. Abi Amazon oyun işi konusunda bu kadar kötü yönetilebilir mi? Bu videonun bu soruya cevabı evet, bu kadar kötü yönetilebilir. Bu videoda Amazon'un oyun konusundaki büyük çöküşüne bakıyoruz.
Allah Allah, bak hiç mesela Amazon hangi oyunu vardı çıkan? Biliyor musunuz?
Kalitenin bir numaralı adresine hoş geldiniz. Bölüm bir. Amazon'un en iyi oyunları. Amazon'u bilmeyen yoktur abi. Dünyada bir şirket. Neyini anlatayım yani, değil mi? Ancak oyun konusunda bilmeyen çoktur diye tahmin ediyorum. Gelin Amazon'un
Bu harbiden bilen var mı? Gerçekten bir yazın bakayım. Yok. Hiç duymamışsınız. Belki de vardır işte, bakalım.
yakın zamandaki oyun geçmişine bir bakalım. iki bin on dokuz yılında Amazon dijital yayın platformu Prime'de yayınladıkları popüler The Grand Tour Show'una özel oyun yaptı. Oyun yerden yere vuruldu, bu ne rezalet denildi. Hatta o kadar kötü yorumlar aldı ki bir yıl sonra Amazon oyunu satıştan kaldırdı. iki bin yirmi yılında Amazon Crucible isimli Overwatch çakması bir oyun çıkardı. Oyun için oynayan herkes çok özel hissettiriyor yorumunda bulundu gibi demeçler verildi. Oyun yerden yere vuruldu. Üstelik Amazon Twitch'in de sahibi, oyun Twitch'te deli gibi de yayınlandı, ittirildi. Bir hafta sonra oyunu izleyen bin
Aa, bu o Twitch'teki şey olan oyun mu? Ee, Rivals'ını yapmışlardı. Niye banlanayım kardeşim? Ne var? Ne alaka?
kişi bile yoktu Twitch'te. Oynayan da kalmamıştı. Oyunu çıkarttıktan bir süre sonra kapalı beta sürecine geri çektiler. Bak çıkmış oyunu kapalı
Bu arada bir şey diyeyim mi? Ben o oyunu beğenmiştim ha.
beta'ya
Hatta bakmıştım, bulamamıştım. Twitch sahibi adamlar. Ee, ne alaka? Adamların şu anda Amazon'un yaptığı yanlış yatırımları gösteriyor. Ne var ki bunda?
çektiler diyorum. Sonrasında da oyunun fişini çektiler. Bravo Amazon. Şimdi ellerindeki tüm projeler patlayınca bütün geliştirici ekibi büyük online oyunları New World'u geliştirmek için kanalize ettiler. Fakat o oyun da ertelendi. Normalde geçen sene çıkacaktı. Şimdi Ağustos'ta çıkacak. Oyun hikayesinde dışarıdan bir yabancı toprağa gelip oraları kolonileştirmek falan var. Tabi bunu yaparken de oranın yerlilerini biçiyorsunuz.
Bu arada bir şey diyeyim mi? Ben size şunu söylüyorum. Ee, ben size şu- sadece şunu söyleyeceğim. Bu firmada büyük para var aga. Ne olursa olsun paraları çok büyük. Ee, yatırım yapabilecek çok büyük güçleri var. O yüzden bence şu anda başlangıç aşamasında böyle şeyler yapıyorlar ama bir bence bir üç dört sene sonra kaliteli bir oyun görebiliriz. Ya da beş sene, hadi altı sene olsun. Görmek lazım.
Bunu söyleyince hikaye nasıl geldi kulağa?
Çünkü para var abi yani. İlla ki o ekibi, Ar-Ge ekibini falan filan her şeyi oluşturur. Ben oluşturamama ekibi yani bunun başarısız olacağını düşünmüyorum. Ha, şu oyunu bilemem.
Çalışanlardan biri çıkıp arkadaş bu hikaye Native Amerikalılara ayıp değil mi deyince kafalarda soru işareti oluştu. Keşfedilmemiş topraklar, oraya gelmek, oradaki yerleri topraklarını etmek falan, yani kulağa biraz çağrışım yapmıyor mu? Bu işlerde uzman birini çağırıp ona sordular. Dediler ki sence bu hikaye Native Amerikalıları gücendirir mi? Uzman da evet gücendirir dedi.
Gücendirir mi? Gücendirir demiş.
Hop oyun ertelendi. Müthişler Amazon, müthiş.
Ha, oyunun hikayesini değiştiriyorlar o zaman.
<laughs> Tabi bu çöküşün sorumlusunu aradığımızda neden böyle oldu diye sorduğumuzda tek bir isim görüyoruz. Mike Frazzini.
İşte cümbüş de bu isimle beraber başlıyor. Bölüm iki. Oyun yapım Prime satacağım. Mike Frazzini kendisi Amazon'un kitap bölümünden sorumlu, zamanında Amazon'a çokça para kazandırmış bir kişi. Bu kişinin bu videodaki olayı ise oyun tarafıyla alakalı. Frazzini kitap bölümündeki başarılı işlerinin ardından Amazon'un iki bin on iki yılında kurulan oyun stüdyosunun başına getirildi.
Tamam, oyun işlerinin başındaki adam bu arkadaş.
Sonuçta adam kitap işini yaptı, oyunda yapar herhalde dediler herhalde. Bu işe geldikten sonra yaptığı ilk icraatlardan biri de iki bin on dört yılında yaklaşık bir milyar dolara Twitch'i satın almak oldu. Ki kendisinin bu serüvendeki en olumlu hareketi bu yatırım.
Bu arada tek atmış. Bence tertemiz hareket. Kim ne derse desin aga. Bence tertemiz hareket şu bu arada.
bir milyar dolara Twitch'i satın almak oldu. Ki kendisinin bu serüvendeki en olumlu hareketi bu yatırım diyebiliriz. Çünkü gerisi fecaat. Frazzini oyun stüdyosunun başına geçti ancak bu işlerden anlayan biri değil kendisi.
bir milyar dolar neredeyse.
Bu konuda hiçbir tecrübesi yok. Oyun geliştirmişliği ya da oyun geliştirilen bir ortamda bulunmuşluğu da yok. Frazzini gibi oyun işlerinden uzak biriyseniz ne yaparsınız abi? Bu işi bilen birilerini işe alırsınız değil mi?
Tabii ki. Doğru.
Sağlam bir ekip önemlidir abi. Frazzini de öyle yaptı. EverQuest isimli dev M M O oyununda çalışan insanları ekibe kattı. Portal gibi son yılların en kreatif oyununda çalışan insanları ekibe topladı.
Oha, Portal'ın yapımcılarını ekibine katmış.
Bununla beraber de Electronic Arts gibi büyük firmalarda yöneticilik yapmış tecrübeli isimleri şirkete kattı.
Oo, bayağı ekibi kurmuş oğlum adam.
Nefis, helal olsun Frazzini'ye. Ancak bu insanları işe alıp sonra ne yaptı biliyor musunuz?
Mis gibi.
Onları dinlemedi. Kendi bildiğini okudu. Bakın Amazon şu anda hali hazırda mevcut oyunlarını geliştirmek için yıllık aşağı yukarı beş yüz milyon dolar harcıyor. Bu paranın içerisinde Twitch masrafları, yeni oyun projeleri falan yok. Safi gelişimi devam eden projelerin harcadığı miktar bu. Ulan millet yüz milyon dolara Last of Us iki yapıyor birader, sen ne yapıyorsun da bu kadar para harcıyorsun? Tabi burada şimdi felaketi yaratan sürece geleceğim ama burada Amazon'un motivasyonunu da anlamak lazım. Amazon'un başındaki isim Jeff Bezos'un da yaklaşımı bilinmeli. Kendisi oyun geliştirme konusunda ısrarcı bir tutumda. Hatta yapımcılara para konusunu dert etmeyin ve dilediğiniz kadar zamanda oyunları yapın yaklaşımıyla gidiyor.
Reis. <laughs>
Oldukça ferah bir tutum. Fakat bunun karşılığında beklediği bir şey de var. O da olabilecek en tutkulu oyunları yapmak. Sadece eğlence açısından değil abi. Teknik açıdan da görülmemişleri başarmak. Oyuncuları Amazon'un ekosistemine çekebilecek oyunlar üretmek. Amazon devamlı online oyun yapma peşinde. Bu insanlar neden online oyunlara kasıyor sanıyorsunuz? Cevabı basit. Aylık ödeme ekosistemine oyuncuları sokabilmek için bunu yapıyorlar. Bezos'un istediği şeylerden bir tanesi Amazon'un bulut sistemlerindeki gücünü kullanarak on bin kişinin aynı alanda oyunu oynayabildiği yapımlar çıkarmak. Sonra da buraya gelecek oyunculara Prime üyeliği satmak. Aslında Amazon'un oyun geliştirmesinin arkasındaki motivasyon Prime'ın elini güçlendirecek yeni içerikler çıkarmak.
Doğru.
Bedava kargosuymuş, filmiymiş, dizisiymiş derken oyun da bunun bir parçası oluyor.
Doğru, doğru.
İşin ticari tarafına bakıldığında Amazon oyun yapmadaki motivasyonlarından bir tanesi de bu. Şirketin oyun yapma konusundaki motivasyonunu anladıysak şimdi gelin felaketin üç yüzünü çalışanların gözünden görelim. Bölüm üç. Amazon'da çalışma hayali. Oyun sektöründe çalışıyorsunuz abi ve bir gün Amazon gibi bir dev çıkıp diyor ki gel benle çalış.
Tamam.
Şimdi bu
Ben bu arada söylüyorum. Ben gitmek isterdim mesela. Gerçekten mesela bir bu işte tecrübeli bir adamsam Kesinlikle Amazon gibi bir firmada çalışmak istersin abi. Oranın gaming tarafında istersin yani. Niye istemeyesin?
Amazon yani Ubisoft'a da benzemez, Electronic Arts'a da benzemez. Hacim olarak dev bir firma ve oyun işine girişiyor. Herhalde sektördeki her çalışanı heyecanlandıracak bir fırsat olurdu bu.
Bir de yeni bir kurulum. Yeni bir kurulumda başına geçtiğini düşünsene. Oralarda yüksek bir rütbede olduğunu düşünsene. Harbiden hem çok iyi yer edinirsin, çok iyi para kazanırsın, her şeyi yaparsın yani. Parada hiçbir problem yaşamazsın.
Nitekim Amazon'a geçenler de bu hayalle gittiler. En başta her şey nefisti. Amazon'un vaatleri çok iyiydi, ortam çok iyiydi, maaşlar sektör ortalamasının iki katıydı, çalışanlar sık boğaz edilmiyordu.
Tabii. Normal.
Öyle fazla mesaiye kaldı şu işi bitirelim acı kafası da yoktu ortada yani, muhteşem. Ancak tabii ki bu hayal ortamı işin içine girildikten sonra çalışanlar için beklenildiği gibi çıkmadı. Şirketteki problemlerden ilki yabancıların bro culture dedikleri naneydi. Yani kadınların fırsat eşitliğine sahip olmadığı erkek egemen bir çalışma kültürü vardı. Amazon'da çalışan dört kadın oyun geliştiricisi hayatlarındaki en kötü deneyimi Amazon çatısı altında yaşadıklarını söylüyor. Fikirleri ciddiye alınmadı, erkek yöneticileri tarafından görmezde gelindi ve nihayetinde şirketten ayrılacakları kadar kötü noktalara getirildiler.
Allah Allah.
Bunun bir örneği de şu: bir erkek yönetici hemen altına yer alan bir kadın yöneticiyle fikir ayrılığına düşüp bu fikir ayrılığı sonucunda yeni bir yönetici pozisyonu açarak kadın yöneticinin üstüne başka bir erkek yönetici getiriyor. Sırf onu baskı altına alabilmek için. Vay. Bu anlattığım dışındaki bir başka problem de Amazon'un hali hazırda bir şirket kültürü olması ve bu kültürü yeni getirdikleri tüm çalışanlara empoze etmeye çalışmasında yatıyor. Çalışanların birçoğu bu kültüre adapte olmak konusunda zorlandıklarını, daha da fenası bu kültürü anlayamadıklarını söylüyor. Zaten bu kültür muhabbeti oyun geliştirmeye darbe vuran başlıca unsurlardan bir tanesi.
Bir tek.
Frazini demiştim ya size, Amazon oyun stüdyosunun başı kendisi ve Amazon kültürüyle kavrulmuş bir insan. Gelin onun üzerinden bir örnek vereyim. Oyun geliştiricileri abi oyun yaparken araçlara ihtiyaç duyarlar. Misal en temelinden oyun motoru gerekir ki oyun yapabilesin. Unreal Engine gibi veya fizik
Ya ben bu, burada şey kafasındayım. Bence eee, bazı oyunlar var. Oyunun şeyi o kadar iyi ki oynanılabilite mi denir? Ne denir ona? Tam yaz söyle. Oynanılır oynanılır oynanılabilite. Oynanılabilite. O öyle bir oynanılır mına koyayım ya. Oyunun oynanışı, oynanış. Oyunun öyle bir oynanışı oluyor ki e, mekaniği öyle bir şey oluyor ki hiç oyunun grafiğini, osunu busunu hiçbir şeyini umursamıyorsun. Mesela Among Us. Among Us'ın olayı ne? Oynanılı, oynanışı ve mekaniği ve oyunun sunduğu şey sana mesela. O yüzden sen Among Us'ta oturup da grafik aramıyorsun. O oyunun oynanışı önemli senin için, zevki. Mesela Among Us gibi böyle çığır açacak farklı şeyler kaç milyar satmıştır oğlum Among Us. Among Us bence milyar satmıştır. Yani milyar kesinlikle sattığını düşünüyorum ben. Hadi milyar olmasın, yarım milyarı vardır en az. En az. Benim düşüncem. Ya bayağı satmıştır. Ya Among Us bu kadar şey olan bir Among Us hiç ben, ben çok masraf olduğunu düşünmüyorum mesela yani Among Us'ın. beş yüz milyon rahat oynanmıştır ya. Rahat alınmıştır oyun beş yüz milyon yani. Belki de yanlışımdır bilmiyorum ama yani bayağı tuttu bir oyun yani. Tutan bir oyun, anladın mı? Şimdi Bence burada böyle şey çok önemli. Oynayacak kitleyi belirlemek çok önemli. Yani hangi kitleyi belirleyeceğim ve ona göre bir oyun çıkarmak çok önemli. Mesela Among Us tarzı bir oyun çıkarmak şu anda bir yıl iki yıl sonra Among Us'ın aynı tarzı ama çok farklı yenilik getirilmiş bir hali bence tutacak bir oyun olarak düşünüyorum. Benim aklıma öyle geliyor yani mesela.
Fizik motoru gerekir ki fizik yapabilesin. Bu tarz araçlar genelde hali hazırda piyasada bulunurlar ve sen kendi ihtiyaçların doğrultusunda eğip bükersin bu araçları.
Evet. Unreal Engine.
Ancak Frazzini'ye göre bu
Ama işte evet, burada firmanın bakış açısı ve yapmak istediği şey önemli. Demişler diye burada yenilik getirmek. Yani bunların istediği, bu firmanın istediği benim anladığım öyle bir farklı mekanik getirecek ki. Ama millet kafayı yiyecek, anladın mı? Harbiden kafayı yiyecek.
araçları dışarıdan temin etmek doğru değil. Çünkü bu Amazon'un yöntemi değil. Yapımcılar çıkıp da bir oyunu geliştirmek için gerekli olan araçlar zaten piyasada var, hadi onları kullanalım dediğinde Frazzini Amazon onları kullanmaz. Bir şey lazımsa kendi aracımızı geliştiririz cevabını veriyor. E bu da ne demek? Bir ton para ve zaman kaybı demek. Oyun geliştirme konusunda bazen kendi sistemini yapmak iyidir. Ancak bazen. Fakat hacı bu kargolama sistemi değil ki. Bir kargolama sistemi yaptığında günde bin kargodan iki bin kargoya çıkarsan karlılığın direkt artar. Sonucu
<laughs> Biri bir şey yazdı, ona güldüm. Buradaki <laughs> gerizekalılar hemen Utku yazıyor. <laughs> Buradaki olay şu. Bak burada dediği çok mantıklı. Mesela eight born üzerinden örnek vereyim. Tabii bu oyunla karşılaştırmak çok saçma. Bugün videoda evet. Oyunla karşılaştırmak çok saçma. Ama basit böyle minimal bir örneği. Mesela bir, bir kod var, anladın mı? Onu baştan da yazabilirsin. Yoksa hazır olan birini alıp onu revize edip kendine uygun bir şekilde de yapabilirsin. Bazı şeylerde baştan yazmak çok iyi. Harbiden çok iyi. Ama bazı şeylerde de onu e, revize etmek daha mantıklı yani, anladın mı?
görürsün. O yüzden bu teknolojiye yatırım yapman önemlidir. Bu teknolojinin sana ait olması da önemlidir. Ama oyun işi böyle bir şey değil. Bir oyun teknolojisi geliştirince günde iki oyun basmayacaksın abi. Kendi teknolojisini kullanan çoğu firma bunu büyük bir amaca hizmet etmek için kullanıyor. Tek bir oyun yapmak için değil. Örnek vereyim, Electronic Arts zamanında Frostbite grafik motorunu yaptı.
Art.
Kendilerine ait bir grafik motoru olduğu için de tüm oyunlarına bunu iliştirdi. Amaçları karlılığı arttırmak tabi. Sonuçta elin grafik motorunu kullanmadıkları için onlara para vermeyeceklerdi. Bu sayede de ceplerine daha çok para girecekti.
Tabii ki.
Fakat kendi grafik motorunu yapman demek sıfırdan pek çok şeyi tüm çalışanlarına öğretmen de demek.
Tabii oğlum, baştan aşağı bir motor yazıyorsun, düşünsene. Çok zor lan.
Dışarıdan bir firma aldın abi, o firmaya oyun yaptırıyorsun, diyorsun ki Unreal kullanmayacağız biz, Frostbite kullanacağız. Adam der ki Frostbite ne arkadaş, nasıl kullanılıyor, bana bunu öğret. Anthem'in patlama sebeplerinden biri de buydu zaten, çalışanlar Frostbite'ı kavrayamadan oyun yapmaya çalıştılar. Misal hızlı üretim gerekti, Star Wars Jedi Fallen Order yapıldı, yayın oyunu o da. Ancak Unreal Engine ile yapıldı. Büyük ihtimal Electronic Arts itiraz etti buna, Frostbite ile yapın dedi ama yapanlar dedi ki Frostbite ile uğraşırsak bu iş bitmez. O yüzden Amazon'un kendi kültüründen gelme olan bir teknolojik ihtiyaç varsa dışarıdan çözmeyiz biz yaparız mottosu oyun yapımına gitmedi. Şirket kültürü olması güzel bir şey de tek bir şirket kültürüyle tüm dünyadaki sektörlerde lider olamazsın hacı yani. Nitekim olamadılar da. Frazzini'nin bu tutumu yapımcılara ket vurdu. Bir de bunun üstüne kendisini ve yöneticilerin garip isteklerini eklediniz mi ortaya müthiş bir kaos çıkıyor.
Şimdi burada şunu da düşünmek lazım. Kendi oyun motorunu yapmak Kısa vadede sana zarar verebilir. Ama uzun vadede çok büyük yardımı da dokunabilir. Bilmiyorum, yaşayıp göreceğiz mesela uzun vadede bu nasıl olacak?
Ama adamların şöyle garip istekleri var. Bir yandan diyorlar ki yaptığımız oyunun dünyası aynı anda bir ton oyuncuya ev sahipliği yapsın. Yani eşi benzeri olmayan büyük
Among Us yüz milyon indirme civarında diye biliyorum. Olabilir ama bence çok yüksek. Bence yüz milyondan yüksektir diye düşünüyorum yani.
bir online deneyim sunsun. Hani on bin insan aynı anda oynasın teranesi var ya, onun gibi. Bir yandan bunu istiyorlarken diğer yandan diyorlar ki ama oyuncu tek başına oynarsa da çok iyi olsun oyun. Aga nasıl lan? Yani sen aynı anda hem Red Dead Redemption iki hem de World of Warcraft'ı tek oyuna mı sığdıracaksın? Bir yandan oyun hem ticari açıdan Call of Duty kadar çok para getirsin hem de sektörün daha önce hiç görmediği yenilikler barındırsın.
Çok zor harbiden.
Yani böyle şeyler istiyorlar. Tabi bunu duyan tecrübeli yapımcı da diyor ki olduğu zaman belli ki biz buradan oyun oyun çıkaramayız. İşin başındaki kişinin işi bilmiyor olması en büyük problem. Frazzini oyun geliştirme işlerinden pek anlamadığı için oyun geliştirme süreçlerinden de pek anlamıyor.
Tamam bakalım, dur ona bakalım. Among Us. Bu bak belli bir sürede. Bak bu sadece belli bir yerde. Sadece burada bile altmış altmış beş milyon var. Anladın mı? January'den September'a. Kaç ay oluyor? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ayda. dokuz ayda bu kadar satmış. E bir de o kadar ekle. En az yüz elli milyon satmış yani bu oyun. Baksana şurada patlamış zaten. Eylül'de patlamış. iki yüz altmış dört milyon. Sadece mobilde. Bir de bunun mobili de var. Aynen öyle. Ben on, zaten sadece bilgisayardan bahsetmiyorum. Mobil ve artı olarak e, P C'den bahsediyorum. İkisini de farklı olarak bahsediyorum.
Normalde oyun geliştirme sürecinde geliştiriciler en başta basit demolar yaparlar. İlk yaptıkları şey prototip adı altında çıkar. Sonra düzenli aralıklarla bu prototipleri güncelleyerek yöneticilere sunarlar. Rutin bir iştir bu. Yöneticiler de geri dönüşte bulunurlar.
Ahmet hoş geldin.
Çekincelerini söylerler. Prototip ve vizyonla alakalı sorularını yöneltirler. Böyle mi olacak, şöyle mi olacak diye. Ancak Frazzini bu konular hakkında bilgi sahibi olmadığı için verdiği geri dönüşler de oldukça saçma kalıyordu. Yapımcılar Frazzini'ye bir prototip gösterdiğinde bunun rengi niye böyle, aa çok güzelmiş ne zaman çıkarırız gibi anlamsız muhabbetler dönüyordu. İşin daha vahim tarafı Frazzini'nin konsept video ile gerçek zamanlı oynanış videosu arasındaki farkı bile anlayamaması aslında. Yani şu videoyla şu videoyla bu video arasındaki fark bile onun için net değil. Halbuki bu video gerçek zamanlı oynanabilir bir oyuna ait değil.
Allah Allah.
Bu oynanamayan özenle hazırlanmış bir konsept videosu. Bu ise oyunun oynanabilir halini temsil eden video.
Oynanabilir abi.
Bu ikisi arasındaki fark bile Frazzini için net değil.
Çok normal çünkü adam oyunlarla ilgilenmiyor. Fakat işin başında ve kendi bildiğini okumaya devam ediyor. En fenası da işi bilmeyen her iş başındaki insan gibi çalışanlarını garip yollara sürüklemesi. Misal yönetici ekip toplanıyor, Frazzini de var aralarında, toplantı yapılıyor, yapılan oyunlar üzerine konuşuluyor veya ne bileyim ne yapalım falan diye tartışılıyor. Frazzini bir anda bir makale görüyor, makalenin başlığında X oyun çok para kazandı yazıyor. Ulan diyor Frazzini, biz de X gibi oyun yapabilir miyiz? Hangi oyundan çok kazanırız acaba diye toplantıyı saniyesinde bambaşka noktaya çekiyor. İşin kötüsü Amazon bu toplantılar sonucunda garip oyun işlerine de girişti. İlk örnek abi League of Legends'ın başarısından etkilenen ekibin Nova isimli bir oyuna girişmesi. Nova iki bin on yedide iptal
Bence bak kendi fikrimi söylüyorum abi. LoL'ün yerini şu andan itibaren hiçbir oyunun tutabileceğini düşünmüyorum. Yani LoL'ü geçebileceğini çok düşünmüyorum. Anca beş yıl sonra, altı yıl sonra, o da anca. Çünkü şu anda abi alışılmış düzeni bu LoL'ün. LoL bir de Dota var yanında. Dota ve LoL bu ikisi varken bence bunların yerini hiçbiri tutamaz. Aynı bu, bunu yüzde yüz savunurum yani. Önümüzdeki altı yedi yıl içinde LoL ve Dota yanlış hareketler yapmadıkça bence bunların yerini hiçbiri tutamaz. Hiç öyle bir şey olduğunu düşünmüyorum. Hiç öyle bir şey olacağını düşünmüyorum yani. Bediran Osmanoğlu dört yüz bir gönder. Selamünaleyküm reis. Aleykümselam. Okuyacağım donate'leri de. Ben tutabileceğini düşünmüyorum. Anca Zula falan. <laughs> LoL'ü geçebilecek tek oyun LoL'ün M M O R P'si. Bilmiyorum. Yani bence mesela LoL gibi bir oyun çıkarmaya çalışmak büyük bir para kaybı.
edildi. Ardından Fortnite bir anda patlama yapınca Amazon bu sefer ondan etkilenerek Intensity isimli bir oyun yapmaya koyuldu. Pat, iki bin on dokuzda o da iptal edildi.
Sıkıntı.
Sonrasında da Overwatch'un başarısı dikkat çekti ve üstüne Crucible isimli oyun yapıldı ve akıbetini söyledim size zaten. O da iptal edildi üstelik çıktıktan sonra. Öyle işte şu oyunu gördük, ona
Full bunlar zarar ama ekibe yararı vardır tabii ki de. Bir, bir sürü oyun geçmişi, bir sürü bilgi.
benzer bir şey yapalım kafasında gidince olmuyor. Yarım yamalak şey bir sürü oyunu iptal ettiler. Frazzini'nin belki de bu süreçte yaptığı en doğru hareket Twitch demiştik ya. Onun Twitch'le ilişkisi de oldukça çalkantılı aslında.
Evet.
Amazon Twitch'i aldıktan sonra ve Twitch'te başarısına başarı kattıktan sonra oyun işi onlar için biraz daha önemli hale geldi.
Tabii ki.
Hatta bir noktada Twitch'i kendi oyunları için bir satış platformu olarak
Bu arada onu söyleyecektim ben de. Yani adamlar bir oyun çıkardığı an Twitch'teki yayıncılarla bunun e, çalışmasını yaptığı an zaten otomatik olarak koskocaman bir kitleye oyunu dağıtmış oluyorlar. Anladın mı yani? Türkiye'den işte ne bileyim e, Avrupa'dan bir yayıncı, Amerika'dan bir yayıncı, işte uyduruyorum işte böyle elli altmış tane yayıncı şey yapıp hepsiyle çalıştırıp bu oyunu piyasaya sürdükleri zaman zaten koskoca bir reklam oluyor bu adamlar için. Yani
konumlandırmak da istediler. Frazzini Twitch ekibine dedi ki dijital satış yapabilecek bir ortam kurun oraya. Twitch ekibi de tabii kuralım kurmasına ne satacağız ki dedi. Çünkü Amazon Twitch'e yükselse de ellerinde öyle satışları zorlayacak, insanları Twitch'ten oyun aldırmaya çalışacak bir yapım yok. İptal ettiğin Crucible için skin mi satacaksın, ne satacaksın? Bir de bunun üstüne Frazzini'nin planı Steam'i devre dışı bırakmaktı. Amazon'un kendi
imkansız abi. Yani bir şey diyeceğim, eğri oturalım doğru konuşalım. Steam'in yerine biri geçebilir mi sizce?
Çıkardığı oyunları Steam'de satmayacaktı. Twitch çalışanları bunu öğrenince duruma şiddetle karşı çıktı. Frazzini'nin amacı sadece Twitch'te satış yapıp oyundaki gelirlerin yüzde otuzunu Steam'e kaptırmamaktı. Biliyorsunuz Steam sattığı oyundan yüzde otuz komisyon alıyor. Frazzini bu komisyonu vermek istemiyordu. Ancak çalışanlar Steam'e oyunu çıkarmamak büyük yanlış olur, sonuç vermez dedi. Frazzini çalışanlarda gelen bu itiraz karşısında ne alakası var deyince
Yani bir oyunu Steam'de çıkarmamak bence yüzde altmış falan kitle kaybı demek oğlum. Yani ben bile genelde çok özel bir oyun değilse, çok özel bir oyun değilse, harbiden çok oynamak istemiyorsam yani Steam dışından oyunlara bakmıyorum bile ya. Ben hangi oyuna baksam genelde ilk, ilk bakacağım yer hep Steam olur. Steam'de var mı? Bu oyun Steam'de var. Çoğunluğun yaptığı şey budur yani. Bu oyun Steam'de var mı? Bak mesela. Çıkacak oyunların istek listelerimde bulunuyor. yüz on yedi tane oyunum var istek listesinde. Bak. Full. Hep bunlar bakacağım, oynayacağım. Geldiği zaman oynayacağım. Çıktığı zaman oynayacağım. yüz on yedi tane oyun var mesela. Anladın mı?
de çalışanlardan biri düşün ki kitap satıyorsun ancak sattığın kitabı Amazon'dan kaldırıyorsun. Steam'den oyun kaldırmak da onun gibi bir şey işte diye örneklendirdi.
Aynen öyle.
Güzel cevapmış adam, kendi can evinden vurulmuş. <laughs> Zaten sonrasında da bu olay komple rafa kalktı. Çünkü Amazon daha oyun falan tutturamadı ki satış yapsın yani ne satacaklar belli değil. İleride yaparlar bir şeyler belki de şu anda ortada görünen bir iş yok. Bölüm dört. Hiç mi iyi bir şey yok? Yok ulan yok. Hiç iyi bir şey yok.
Vardır ya.
Amazon bugüne kadar milyarlarca dolar yatırdığı oyun işinden elle tutulur hiçbir şey çıkaramadı. Bir iş insanı olarak Frazzini çok sağlamdır eminim. Fakat oyun geliştirme işindeki tecrübesizliği ve buna rağmen ben bilirimci yaklaşımı firmanın üretkenliğini öldürüyor. Bu kafa yapısıyla bir sonraki oyunları nasıl çıkaracaklar merak ediyorum.
Vardır abi illa ki bir şeyler.
New World'un beta süreçleri falan başlamıştı. Yeni yaptıkları online oyunların. Benim hiç alakam olmadığı için bilmiyorum. Oynayanlar vardır. Belki de beğenmişlerdir. Belki de iyi yola gitmişlerdir. Umarım güzel bir oyun olarak çıkar. Kötü oyun çıkmasını istemeyiz ama yani anlattıklarım bunlar. Bundan sonra nasıl bir değişiklik olur? New World ne halde çıkar? Onları artık sizin takdirinize bırakıyorum. Hep beraber göreceğiz. En son kısma geldiğimizdeyiz. Her şey boktan ama Amazon Luna'ya gidiyor diyebilirsiniz. Doğru, Amazon'un internetten oyun oynama servisi Luna henüz ülkemizde yok fakat iyi yorumlar alıyor. Büyük ihtimalle de başarılı olacaktır. GeForce Now gibi bir sistem abi Luna'da. Hatta
Ha. Bu GeForce Now'ın Amazon'un yaptığı versiyonu ha.
Türkiye'de çok bekleniyor var çünkü uygun fiyattan geleceğine inanıyoruz. Ancak bu
Bu arada e, GeForce Now şu an sanırım elli lira mı ne diyorlardı en son? Tam bilmiyorum. yetmiş lira ama eskiden kullananlar elli lira mı ne, öyle bir muhabbet vardı. Amazon bak mesela bu Prime üyeliklerinde falan Türkiye'ye çok güzel fiyat çekti. Ben bu konuda bence mesela Amazon böyle bir şey getirdiği zaman Luna mıydı bunun adı? yetmiş beş. Luna mıydı neydi? Bence GeForce Now'ı Türkiye'de tokatlar. Benim kendi fikrimdir bu. Yani GeForce Now çünkü Türkiye'de çok başarılı bir iş yapamadı gibi gözüküyor. Çok linç yediler, çok problemler çıktı.
Ee, bence kesinlikle Luna tokatlayacak gibi olur. Ama ne zaman gelecek edecek orasını bilemeyiz.
Başarılı görülen işin arkasında Frazzini yok. O işin Frazzini ile hiçbir alakası yok. Onu söyleyeyim yani. Başka bir insan yapıyor. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Tokatlar. Ben size bir şey diyeyim mi? Aa, bu adamlar bunu bir de otuz liraya kırk liraya getirirse çok büyük yani GeForce Now'u Türkiye'de bitirirler. Harbiden bitirirler yani. Masrafı karşılar mı onu bilemem. Şimdi bu işin masrafını bilmiyorum işte serverlardır, bilgisayarlardır, onlar bunlar. Hiçbir şekilde şeyini bilmiyorum. Masrafını bilmiyorum ama bu adamlar eee, gireceği reklamda şeyi çok iyi yapıyorlar. Yani zararına da olsa onu reklam ücretiymiş gibi onu kullanarak atıyorum ilk sekiz ay işte uyduruyorum ilk altı ay otuz liraya kırk liraya getirirler, sonra çıkarırlar altmış liraya altmış beş liraya, artık o masraflarını bilmiyorum. Ama bence çok güzel bir fiyattan gelir, kesin getirirler. Yani Prime'da zaten yaptılar böyle bir şeyi. Prime gibi burada da öyle bir şey yaparlar. Yani çünkü Prime'de de reklam ücreti gibi büyük bir indirim yaptı adamlar yani. Yaptıkları şeylerde de e, kar ederek yapmıyorlar bu işi.